Nerede bu hayvan eti yemişler? Hocam akşam okundu mu? Ne? Geç yerine. Diğer mallar nerede? Hocam ayaklanma çıkarmaya gittiler. Efendim? Şaka hocam, geliyorlar. Merhaba arkadaşlar. Gerizekalı. Efendim hocam. Geç yerine. Selamün aleyküm. Aleyküm selam, yerinde otur hadi. Evet, başlayabiliriz. Hocam duyduğuma göre Ukrayna birkaç tane çakmış. Siz bir de onu görün. Gördük zaten hocam. Hocam dersimiz ne? Neden soruyorsun? Ders kaynadı da hocam. Hocam kankam haklı, ders kaynadı, zil çaldı. Sizin ben neyse çıkın.